Arkadaşlar tam yatağıma geldim. Uyuyacaktım. <laughs> Yatağımı komple istila etmiş bunlar. Şimşek Çakar, Lol Bebek, Zeytin Göz, bu da Ayıcık.
Fıstık kız. Bu da baydık değil.
Hangisi?
Bu reçel fıstık.
Ha, reçel fıstık. Bu da Niloş NİLBEREN ATALAY.
Nilberen Atalar. <laughs> Bebek.
Babanın bütün yatı. Dün ben şu köşede şurada minnacık şurada yattım. Hiç uyuyamadım. Bunlar beni hep şu Şimşek Çakar beni hep gagaladı.
Şuraya.
Ondan sonra bu lol bebek hep böyle itti kendini, bana yer kalmadı çünkü çok geniş. Ondan sonra bu zeytin göz, bir de ayıcık hiç koy.
Baksana benim yerime.
Evet, kendisi de kocaman yeri kapmış Nilberen Hanım.
Benim.
Kocaman yeri kapmış. Babaya da bu kadarcık yer kalmış.
Dur sana biraz yer açayım. Değil.
Evet. Şimşek Çakar. Keyfine bak, keyfine. Hiç de bozmuyor. Bana bakıyor. Hey dostum, sen dün beni çok gagaladın, ben uyuyamadım.
Kızlar. Biraz yer açtım.
Bakayım. Birazcık yani birazcık.
Biraz şöyle. Göt göte biraz. <laughs> Hadi yat. Yat bir.
Tamam, geliyorum, dur.
Yat.
Arkadaşlar ben geldim. Evet.
Ters tutuyor.
Bu Şimşek Çakar. Ay, ay. Yine burada yatıyoruz ama bu Şimşek Çakar.
Ezdin herkesi.
Ay burada bana çok...
Ezdin herkesi.
<laughs> Aman Allah'ım. Ay, ay, ne yapıyorsun dostum?
Ezdin herkesi.
Ay,
Baba biraz yer aç, ezdin herkesi.
İyi de dostum, aşağı düşeceğim.
<laughs> Böyle bir.
Bu Şimşek Çakar benimle yattı akşam. Ondan sonra ayıcık kızım da yattı.
Ay değil.
Ya neydi onun adı?
Fıstık reçeli kız.
Fıstık reçeli kız. Fıstık reçeli kız kızımla yattı.
Kiraz. Kiraz.
Kiraz ve lol bebek de onları dışarı attık.
Mor. Mor pembesi.
Onları dışarı attık. Onlar dışarıda yalnız uyudular. İkisi birbirine sarılıp uyumuşlar. Hadi şimdi arkadaşlar iyi geceler yapın. Yarın görüşmek üzere deyin. İyi geceler yapalım babacığım kameraya.
İyi geceler.
İyi geceler dostum, iyi geceler.
İyi geceler.
Ben herkesi kakalarım, iyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> Hadi bak.